Ya direkt her şeyi bir kere hakeme bağlamamak gerekiyor. Biz de buradan yanlışlarımızı görmemiz gerekiyor. Çok eksiğe de bağlamamız gerekiyor. Yani burada maç içerisinde yaptığımız hatalar, doğrular hatalar. Tabii ki çok mücadele ettiler bir kere. Kulübeden oyuncu getiremedik açıkçası. İsmail Jakobs'un sakatlığı da bizim saha içerisinde zaten kulübede de sol bekimiz yoktu. Sağ bekte tek bir oyuncumuz vardı. Bir çözüm üretmeye çalıştık biraz da, özellikle Davinson'u, Apo ve Arda ile oyun kurarken zaman zaman üçlü biraz rolanti yükselttik. Yani bir çözümler hep aramaya çalıştık ama bence bireysel olarak da yani hücum anlamında o kreatif işleri yapmakta zorlandığımız bir gün oldu. Yani rakibimiz iyi savunma yapan bir takımdı ama onlar çok savunma gücünü yüksek tutarken biz hücum anlamında daha çok üretebilirdik. Tabii ki gol pozisyonlara girdik. Kritik dakikalarda gol atabilirdik. Rakibimizin gol pozisyonları oldu. Hakemin vermediği tabii ikinci sarı karttan kırmızı kart çok büyük bir hata. Yani tabii ki yani İspanya'da zaten hakemlerle ilgili biliyorsunuz büyük bir konu var. İspanyol hakemlerinin bu ligdeki yaptıkları hatalarla ilgili zaten çok büyük bir şey var. Bugün de bunu gördük açıkçası, hakemin tavırları. Onun yanında 3-4 tane oyun oynanırken tam hücum yaparken oyunu durdurdu. Hatta bir tanesinde bana sarı kart gösterdi. Ben de koşarak kulübeye girip oturmuştum. O yüzden bir sarı kart gösterdi. Dediğim gibi sadece burada hakemi veya işte eksikliği, 3 gün önce maç oynadık. Tabii ki hemen yenilenmek, burada 11 kişi birbirine o maça benzer belki iki tane oyuncu değişmiştir. Yani bunlar zorluklar oldu ama dediğim gibi oyun içerisinde ilk golü atan taraf biz olsaydık belki maçı çok rahat bir şekilde kazanabilirdik. Bunu yapamadık. Yediğimiz gol de aslında yani savunmada Icardi dışında 9 oyuncu da ceza sahası içerisinde bizim. Yani savunma bir geçiş yakaladı rakibimiz. Oraya kadar koştuk. Hepimiz ceza sahası içerisindeyiz. Ama orada adamdan çok alana yerleştik. Bir pasla 2-3 kişi kırıldı. Devamında ikinci pasla diğer oyuncular kaleye doğru yöneldi. Aslında dediğim gibi 9 kişi ceza sahası içerisinde ama çok da kolay bir gol yemiş olduk. Çünkü hepimiz oradayız. Orada olduğumuz yerde bir gol yedik. Devamında çıkarabilirdik. Şansları bulmaya çalıştık.